Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir konu hakkında bilgilendirme yapmayı düşünüyorum. Şimdi e, bizler iş güvenliği uzmanı olarak iş görüşmelerine gidiyoruz. Ben bu iş görüşmelerini ikiye böldüm. Bu bir bireysel iş güvenliği uzmanlığı için, yani bir firmanın direkt bünyesinde görüşmeye gitmek. E, ikincisi de bir O S G B ile görüşmek. Biz iş görüşmelerini, çünkü iş alanlarımız genelde bu ikisi. Ya bir O S G B'de çalışırız ya da bireysel olarak herhangi bir firmanın bünyesinde direkt kendi bünyesindeki bir iş güvenliği uzmanı olarak hizmet veririz. Şimdi birinci olarak bizim iş alanlarımız ve iş kategorilerimiz bunlar. Diğer videolarımda bir iş güvenliği uzmanının birçok alternatif işler de yapabileceğine dair birçok değinimlerde bulundum. Örnek veriyorum, kişisel koruyucu donanımlara yönelebilirsiniz. Eğitimlere yönelebilirsiniz. Birçok alternatifler var. Ama genel olarak iş görüşmesi için yeni mezun da olabilirsiniz, tecrübeli de olabilirsiniz, fark etmez. Birçok alanda iş yapabilirsiniz ama genel olarak benim ayırdığım burada bireysel veya O S G B bünyesinde iş görüşmesine gitmek. Şimdi bunlar, bu iki kısım bizim iş alanlarımız. İkincisi de bunlardan daha önce bizim durumumuz. Şimdi arkadaşlar çokça soru geliyor bana da, çünkü onlardan da e, harmanlayarak şunu söylemek istiyorum. Birincisi tecrübe kısmına gelelim. Şimdi tecrübe elbette ki önemli ama şunu da unutmayın. E, her sektörün, her işin istediğiniz kadar tecrübeli olun, mutlaka ki bir acemiliği vardır. Çünkü bu soruyu çok soruyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, benim onuncu seneye gelmiş bir tecrübem var ama gene de yeni bir sektöre girdiğimde mutlaka ki bir acemilik yaşıyorsunuz. Ee, ama bizim özellikle burada değineceğimiz kısım bu değil. Şimdi şunu mutlaka ben öncelikle bizim durumumuz ne? Bir iş görüşmesine gitmeden önce, çünkü biz bireysel veya bir O S G B bünyesinde işe gireceğimiz zaman, değil mi? Önce kendimizin ne durumda olduğumuzu karşı tarafa anlatmamız lazım. Şimdi seçenekler şunlar. A şıkkı sahada tecrübemiz var. A'yız, B'yiz veya C sınıfıyız. Fark etmez veya teknikeriz. Tecrübemiz var ve hemen hemen aynı sektörde farz edelim ki saha gözetmenliği yapacağız. Yapı işleri sektöründe iki senedir saha gözetmenliği zaten yapıyoruz. Örnekleme için söylüyorum. Şimdi burada bir saha tecrübemiz var. Ama şunu unutmayın. Genelde şunu e, müşahede ettim ve fark ettim. Ya, e, her e, işletmenin veya her O S G B'nin kendisine göre bir işleyişi var. Onun için istediğiniz kadar tecrübeli olun. Mutlaka gittiğiniz yerde bir acemilik yaşayacaksınız. Bir defa bunu unutmayın. Yani bunu şunun için anlatıyorum arkadaşlar. E, içine düştüğünüz acemilik e, veya şaşkınlık anormal bir durum değil. Yani bu size özel bir durum olarak değerlendirmeyin. Olabilir. Gittiğiniz yerde e, bir e, alışma adaptasyon süreci geçirebilirsiniz ki bununla ilgili çok çok örnek var elimde. Yani birçok görüştüğüm arkadaş işte falanca sektörde uzun zamandır çalışıyor. E, başka bir sektöre geçtiğinde bir acemilik yaşıyor. Bunu mutlaka cepte, yani bunu bilmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi iş görüşmesine gideceğiz arkadaşlar. Bireyselden bahsedelim önce. Bireysel iş güvenliği uzmanlığı ilgili biliyorsunuz YouTube kanalımda videom var zaten ama iş görüşmesine de gidiyorsunuz. Size ister O S G B'li ister bireysel olsun şunu kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka ve mutlaka e, iş başvurusu yaptığınız yer eğer iş olur aşamasına geldiyse mutlaka arkadaşlar derinlemesine sorular sorun. Ne sorular soracaksınız? Öncelikle işletme ile alakalı sorular sorun. Şimdi onlar sizden bir takım veriler istiyorlar değil mi? İşte şu özelliklerin olması lazım, şu sınıf belgen olması lazım, şu belgelerin olması lazım, şu tecrüben olması lazım. Evet. Ama sizin de onlardan isteyeceğiniz bir takım şeyler olması lazım. Neler? Şimdi gittiğiniz yerde bir defa mutlaka bir e, fabrikadan bir fabrikayla bireysel iş güvenliği uzmanı görüşmesi yapmaya gittiniz. Burada mutlaka iş yerini bir dolaşmanız gerekiyor. İ S G katip atamanız yapılmadan önce arkadaşlar. Burada neyi kastediyorum? Burada hangi tip makineler var? Ee, işte acil durum yolları, acil e, durum ekipmanları ne durumda? Acil kaçış yolları ne durumda? Ee, bunun yanı sıra çalışan sayısı, e, daha önceden eğer iş sağlığı ve güvenliği hizmeti almışlar ise e, mevcut durum, belgeler, e, işte eğitimler, e, risk analizleri, acil durumlar vesaire vesaire bunlarla ilgili e, firma hangi durumda? Bunları mutlaka müşahede ve analiz etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yani körü körüne yeter ki iş olsun. Ya arkadaşlar bunu ya işimizle alakalı niçin bu kadar çok video çekiyorum? Çünkü yaptığımız iş spesifik bir iş ve özel bir iş. Yani örnek veriyorum, biz torna ustasıyım. E gittim işte hemen hemen aynı makine torna işçiliği yapacağım. E bizim işimiz öyle bir iş değil. Her yere ve her şeye hakim olmamız gereken bir iş. Hani bununla alakalı örnek çok var elimde. Sisteme giriş yapılıyor. Daha işe başlamadan, yani mesela geçenlerde duyduğum arkadaşlarımdan hmm, birisi, çalışanın birisi düşüyor, ayağı kırılıyor. Daha işletmeyi görmemiş bile.
Onun için bireysel veya O S G B olsun arkadaşlar, mutlaka çalışacağınız yeri görmeden lütfen hiçbir şekilde anlaşmaya varmayın. Bir görün. Başka bir edindiğim tecrübeyi söyleyeyim size. E, bireysel özellikle anlaşma yapacaksanız adam diyor ki size on tane çalışan var. S G K'ya giriş yapıyorsunuz, bakıyorsunuz otuz kişi görünüyor. Şimdi bu birçok şey etkiliyor. Ne etkiliyor? Sizin sürelerinizi etkiliyor. Ee, bunu mutlaka dikkatle bakmanızı istiyorum. Yani ben şahsen bir işletme, bir firmada giriş yapacağım zaman İ S G katipten çalışan sayısı, sigortalı sayısı kaç kişi görünüyor ancak o zaman netleşir. Yani dediğim gibi bireysel bir e, görüşme yaptığınız zaman, iş olur aşamasına geldiği zaman şunları mutlaka konuşun arkadaşlar. Bir, e, çalışan sayısı. İkincisi, makine ekipmanları, iş durumu nedir? Eğer bu yapı alanıysa şantiyeyi mutlaka güvenli bir şekilde dolaşıp şantiyenin genel durumunu bir analiz edip ona göre girişlerinizi yapmanızı, e, çünkü maalesef kötü niyetli kişiler de var. E, o gün herhangi bir şekilde bir kötü durum ortaya çıkmıştır. Sizi kaydedip başınızı ağrıtmaya çalışanlar da olabilir. E, mutlaka iyi bir analizden sonra arkadaşlar, dediğim gibi spesifik bir işin içerisindeyiz. İş olsun diye işe asla girmeyin. O S G B veya bireysel olsun arkadaşlar, e, maaş durumu, yol, yemek gibi e, kısımları mutlaka net olarak konuşun. Bakın tavsiyem size, hiçbir şeyi askıda bırakmayın. Bir başla bakarız. Şu zamana kadar çalış, düzeltme yaparız gibi vaatlerin genelde e, olumsuz sonuçlandığını görüyorum. Şimdi bireyselin e, yanı sıra bireyselde son uyarımda şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, mutlaka ve mutlaka işletme sahipleri veya yöneticilerle iş güvenliğine yanaşımlarını mutlaka analiz etmeye çalışın. Çünkü bugüne kadar edindiğim tecrübe şunu gösterdi bana. İki çeşit işveren var. Birincisi ya işte cezaya mezaya e, muhatap olmayalım. İşte e, yapmış olalım. Denetlemeye, müfettiş e, takibine falan düştüğümüz zaman başımız ağrımasın gibi e, zihniyette olan işverenler. İkincisi de hayır, benim için her şeyden önemlisi çalışanların sağlığı ve güvenliği, ki bu çok maalesef az bir kesim. Çalışanların sağlığı ve güvenliği diyen e, işverenlere veya yöneticilerle karşılaşıyoruz. Mutlaka zihniyetlerini çözmeye çalışın. Çünkü bu sizin e, çalışma hayatınıza direkt yansıyacak bir durum. Şimdi ikincisi arkadaşlar, O S G B ile görüşmeye gideceksiniz.
Elbette ki e, asla hiçbir kesimi tek bir kazanın içerisine koyamayız ama O S G B'lerle e, ilgili yaptığınız görüş, görüşmelerde kesin ve net olarak, gerekirse bunu yazılı olarak e, talep edin. Birincisi kaç firmaya bakacağınız. E, çünkü çok çılgın rakamlar duyuyorum. otuzlar, kırklar, elliler, yüzler e, firma. Ya burada bir kişinin, iki kişinin çalışması önemli değil arkadaşlar. yüz tane yere bakıyorsanız eğer bu yüz tane risk analizi demek. yüz tane işletmenin sorumluluğu demek. yüz tane işletmenin veya elli tane işletme diyelim. Hadi yüz abartılı bir rakam, çok istisna diyelim. elli tane işletmenin acil durum planı, eğitimleri vesaire vesaire demek isterse birer ikişer kişi çalışsın. Çeşitli lokasyonlar. Bir, arkadaşlar kesinlikle bir O S G B ile görüşme yaptığınızda e, maksimum düzeyde kaç tane yere bakabile-, bakmanız gerektiğini veya bakacağınızı kesin ve kesin net olarak konuşun. Asla bu işi askıda bırakmayın. Ya şimdi ilk yirmi bir bakarız. Hayır. yirmi mi değil mi? Yani bunu kesinlikle en çok sorunlardan, en büyük sorunlardan birisi bu. İkincisi, O S G B'lerle yapacağımız görüşmelerde arkadaşlar, e, O S G B'lerimizin altyapısı size ne kadar destek verecekler? Kendilerinin bir e, yönetim sistemi var mı? Kendilerinin bir doküman havuzu var mı? E, işletmede size destek olabilecek, e, sıkıştığınızda, başınız sıkıştığında size bilgi verebilecek, e, size he, e, her türlü e, mental veya fiziki işte belge yönünden e, her açıdan destek verecek bir doküman havuzu, bir işletim sistemleri veya tecrübeli elemanlar var mı? Bunları mutlaka konuşmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İkincisi, e, ya tabii ki bunu şimdi O S G B'ler izleyip ya niye öyle diyorsun diyebilir ama arkadaşlar bu nereyle çalışırsanız çalışın İ S G katibi mutlaka sürekli kontrol edin. Çünkü siz e, O S G B'lere içe görevlendirme yapıp sürelerinizi verdikten sonra e, çok istisna da olsa bazen kötü niyetli O S G B'ler e, sizin bilginiz dışında e, atamalar yapıyorlar. Size şiddetle tavsiyem İ S G katipten giriş yapıp e, mutlaka üstünüze atamalar ne durumda diye mutlaka kontrol edin. Şiddetle tavsiye ediyorum. O S G B'lerin bünyesinde işe başladığınızda da arkadaşlar bireysel de olduğu gibi çalışma yapacağınız, işe giriş yapacağınız, hangi alanlara bakacağınız gibi kavramları ve yerleri net görmenizi tavsiye ediyorum. Yani ben açıkçası şu sisteme karşıyım. Önce bir giriş yapalım. Daha sonra gider bakarsın işte bu ay program yapalım. İyi de ben sisteme O S G, İ S G katipten giriş yaptıktan sonra herhangi bir olumsuzluk olmayacağına dair bir garantimiz var mı? Yok. Ee, mutlaka ve mutlaka arkadaşlar görüp, yani bu zor mu? Zor ama olması gereken bence bu. Yerleri görmeden giriş yapmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. E, mutlaka yerleri görüp e, işte çalışan sayıları, iş e, hangi sektörler olduğu vesaire vesaire, mutlaka bunları konuşmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İkincisi ücret. E, şimdi geçenlerde yayınladım da işte bizim e, murad ettiğimiz, hayal ettiğimiz rakamlar var. Tekniker olsun, C, B, A sınıflar için. Ee, arkadaşlar bir kere ücret konuşurken şunu göz önünde bulundurun. Uzman olarak işe giriyorsunuz. Yani şahsen e, tekniker dahi olsa bu da neticede bir uzmanlık. E, asgari ücret ve bunun veya bunun çok az üstündeki bir rakamın çok e, vicdansız olduğunu düşünüyorum. Elbette ki şimdi ben bir şey eleştirirken iki açısını da değerlendirmeyi çok doğru buluyorum. E, O S G B'lerin de ayakta durabilmesi için e, çünkü vergi yükleri e, falan çok yüksek. E, tabii ki onlar için de sıkıntılar var elbette ama arkadaşlar sorumluluğu direkt alan biz olduğumuz için lütfen e, rakamları mantıklı ve net konuşun. Bakın tekrar ediyorum, hiçbir şeyi askıda bırakmayın. İkincisi e, yol ve yemek mevzularını mutlaka net arkadaşlar, bakın hiç havada hiçbir şey kalmayacak, net yazılı olarak. Hatta ben sizin olsam eğer anlaştıysanız, şimdi bana dediniz ki şu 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 kadar rakam, tamam. Yol şu kadar vereceksiniz, tamam, yazın arkadaşlar. Yemek şu kadar, tamam. Ha, tabii ki iş sözleşmesi yapın falan, bunlar resmi şeyler yapın ama size vaat edilen şeyleri mutlaka yazılı olarak mutlaka karşı tarafla deklare edin. İleride sıkıntılar çıkıyor. Ee, İ S G katibi tekraren söylüyorum, sürekli ve sürekli kontrol etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada e, işten yılmamanız, e, hevesinizin kaçmaması için e, hani okullarda bir felsefe vardır ya arkadaşlar, en iyi okul en yakın okul diye. E, mesafe durumunu mutlaka göz önünde bulundurun arkadaşlar. Mesafe çok önemli çünkü bir süre sonra sizi yıldırıyor. E, mesafe konusu yani ne kadar yakın olursa emin olun o kadar verimli çalışırsınız. Çünkü ben çok çok iyi, çok verimli arkadaşlarla da çalıştım. Sırf e, yol mevzusundan e, sıkıntı çeken çok çalışan arkadaşım oldu. Ben şahsen son zamanlarda eğer firmalarım çalışan istiyorlarsa e, en büyük kriterim en yakın olanı. Bu arada bizle alakalı, e, donanımlarımızla alakalı arkadaşlar şu belge işleri, önünüze gelen belgeye para vermeniz iş mantıklı değil. Bir, çalışacağınız alana yönelik belgeler almaya çalışın. Birincisi bu. Ya örnek veriyorum, I S O belgeleri arkadaşlar soruyorlar. Ya çalıştığınız sektörde böyle bir talep, böyle bir eğilim varsa alın. Ya örnek veriyorum asbest söküm uzmanlığı. Ya şimdi belge olsun diye bu kadar para verilmez arkadaşlar.
Eğer bununla alakalı bir ufkunuz, bir vizyonunuz varsa verilebilir. Minimal düzeyde bir iş güvenliği uzmanının, bakın bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yönetmeliklere baktığımızda ekstrem bir şart olmamasına rağmen e, yüksekte çalışma eğitici eğitimi ve yangın söndürme eğitici eğitimi gibi belgeleriniz en alt düzeyde olmasında fayda var. E, ama ben her zaman söylüyorum, belgeden daha önemlisi bilgi arkadaşlar. E, bunu İGO Okulu kanalımda da söylemiştim. E, eğer tecrübe eksiğiniz varsa, ki tecrübe eksiği de biraz açık bir kavram. Yeni bir sektöre girdiğinizde o sektörün de acemisi olabilirsiniz. İstediğiniz kadar tecrübeli olun sektörde. Bu tecrübe açığınızı kapatmanızın en ideal yolu arkadaşlar bilgidir. Peki bilgiden neyi kastediyorsun derseniz, ben bilgiden kastettiğim yönetmeliklere hakim olmanız, belgelere hakim olmanız, sektöre risk analizi, acil eylem planı gibi kavramları isterseniz hiç yapmamış olun, saha tecrübeniz olmasın. Eğer bilgi düzeyiniz yeterliyse zaten ben şahsen diyelim ki kendim adıma söyleyeyim, işe alım yaptığımda bir üç beş dakika konuşup e, bununla ilgili analiz yapıyorum. Bilgisi ne düzeyde? Dediğim gibi iki kriterim var. Bir mesafe, ikincisi bilgi düzeyi. E, bu arada arkadaşlar iş görüşmeleriyle alakalı çok duyduğum için söylüyorum. Ee, arkadaşlar şahsi sorulara cevap vermek zorunda değilsiniz. Böyle bir soru sormaya da hakları yok. İşte evli misin? Bekar mısın? E, çünkü bunları da çok duyuyorum. Ee, arkadaşlar işe özel sorular girdiğinde ben bunu her zaman tavsiye ediyorum. Özel hayatınızı çalışma alanınıza taşımayın zaten. Ee, bunlarla ilgili iş görüşmelerinde gelen soruları, ha şimdi şey soru, klasik sorular vardır ya, hobileriniz nelerdir? İşte balık tutmak, kitap okumak klasik. Ee, şimdi bunlar ayrı ama şahsınızla alakalı çok özel soruları sorulduğu zaman bunlara cevap vermeyin diye tavsiyede bulunmak istiyorum. Çünkü bunlar kimseyi ilgilendirmiyor. Ee, iş görüşmelerine arkadaşlar ben bu işi almak zorundayım havasıyla giderseniz bunu karşı taraf emin olun. Onlar da bu konuda tecrübeli. Ee, bunu kötüye kullanabiliyorlar. Size tavsiyem bilginizi, birikiminizi arttırıp görüşmeye gittiğinizde özgüvenle ben bu işi yapabilirim. Ya benim şahsen kriter aldığım en önemli şeylerden biri de birisiyle görüşme yaptığım zaman e, bu işi ne kadar istiyor havası çok önemli arkadaşlar. Yani evet ben bu işi yapabilirim. Ben bu işi kotarabilirim. Bu havayı mutlaka karşıya vermenizi şiddetle tavsiye ediyorum. E, emin olun karşı taraf bunu çok iyi algılıyor. Ama eğer siz de beni kullanabilirsin havasını verirseniz karşı tarafa, emin olun bunu da hissediyorlar ve bu sefer üstünüze on tane firmayla başlayıp aradan bir ay geçmeden üzerinize kırk tane elli tane firma atadıklarını Ve şunlarla karşılaşacaksınız. Ya işte Hasan Bey noter onayı ya boş ver olmasın, müşteriyi kaçırma. Çünkü birçok yer için bu işi tamamıyla ticarete çeviren çok firma var. E, bu da bizim işin zaten e, ayağa düşmesinin en büyük sebeplerinden birisi. E, temel benim her zaman anlattığım kırmızı çizgilerinizi belirleyin. E, bunlarla ilgili de asla ve asla taviz vermeyin. E, arkadaşlar edindiğim tecrübe, iş, bu piyasada iş var mı? Var. E, ama mevzu şu, şunu da unutmayın. Doğru iş, doğru iş yeri, doğru kişi. Bunların da işte bir araya geldiği zaman e, o zaman verimli oluyor. Onun için de ben şu sektörde daha verimli olurum diye düşünüp o sektöre abanmanızı da işte tavsiye ediyorum. Son olarak bununla ilgili örnek veriyorum. Ya örnek veriyorum işte bütün aileniz konfeksiyon, tekstil sektöründen gelmiş. Şimdi bu sektöre bir eğiliminiz var belli ki. Seviyorsunuz. E o zaman bu sektörle ilgili kendinizi geliştirip bu sektörden iş almaya odaklanmanızı işte tavsiye ederim. Çünkü bir altyapınız da vardır. E, eğilimlerinize dikkat edin arkadaşlar. E, ister gözetmen olun, isterse uzman olun, tekniker olun, ne olursanız olun arkadaşlar. E, size yakın, şartları size uyan e, ve her şeyin net konuşulduğu işlere girmeye çalışın. E, vallahi yani temel olarak çok uzatmak da istemiyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize arkadaşlar iş hayatınızda başarılar, kazasız ve mutlu günler diliyorum. Teşekkür ederim.